Merhabalar. Biz burada ne yapıyoruz diye biri sorsa bize herhalde kala kalırız. Ya da yaptığımız şeyle ne umuyoruz? Burada ya da kendi e, kişisel yaşamımızda, iş yaşamımızda. Yaptığımızın anlamı nedir? Nereye gidecek? Ne olacak? Ya da bir psikiyatrist bozukluk, kullanım dışı, eksik hakkında ne söyleyebilir ki? En fazla şunu söyleyebilir herhalde. Amerikalıların yönettiği, Amerikalıların kurduğu bir dünya düzeninde, Amerikan Psikiyatri Derneği'nin belirlediği çerçevede, yani işinde ve ilişkilerinde sorun yaşayan, işini ve ilişkilerini yürütemeyen kişiler bozuktur. İşini ve ilişkilerini yürütememesine neden olan şeye de bozukluk denir. Eğer kendisi bundan şikayet edip geliyorsa hasta, işte hastadır, depresyondur, anksiyete bozukluğudur, şudur budur. Anası babası getiriyorsa da kişilik bozukluğudur. Bu bilgiyle gayet saygın bir meslek yaşamınız olabilir ve tamamlayabilirsiniz hakikaten. Yeterlidir yani bu işlevsellik üzerinden ta- tanımlar. İşe yaramayanları sistemin dışında tutmak, işe yarar hale geldiğinde de sağlıklı ilan etmemizi sağlar. Ama biraz aklınızdan zorunuz varsa, ya buradan bir insan çıkmaz diye dertleniyorsanız o zaman da başınıza iş açmış olursunuz. Bu bilgiyi kullanmadan insan insanı anlamaya çalışırsanız bir psikiyatristin karşılaşabileceği en e, öncelikli soru, karşımda konuşan varlık ne diyor? İkinci soru, ne dediğini biliyor mu? O yeni bir soruyu getiriyor. Onun ne dediğini ben doğru anlıyor muyum? Sonra dördüncü bir soru geliyor. Bütün bunları bana niye anlatıyor? Ne istiyor benden? Kelimeler ya da kavramlar aynı amaca hizmet edebilir mi? Hepimizin ağzından çıkan her kelime hepimizde aynı rezonansı ya da aynı anlamı oluşturabilir mi?
İnsan yavrusu hani Hieronymus Bosch'un şu tablosundaki gibi dünyaya geliyor. Kafası böyle bir şey. Karma karışık. Biz bir anlamda bir fizikçinin deyimiyle kaosun çocuklarıyız. Buradan Osman Hamdi Bey'in şu tablosuna nasıl geçiyor? Ve geçerken aynı şekilde mi geçiyoruz? O ilk tabloda gördüğünüz o karma karışık durumu kelimelere, sembollere, yazılara, resimlere nasıl döküyoruz? Dökerken de eş anlamlı bir karşılık var mı hepimizde, böyle oluşuyor mu? Delilerle akıllılar arasındaki fark nerede oluşuyor? Deliler kelimeler tarafından istila edilmişlerdir. Yani o kelime neyse oraya saplanıp kalırlar. Söylediklerinden emindirler, bilirler, nettirler, düzgündürler. İçerideki ile dışarıdan gelen arasında bir bozulma yaşamazlar. Akıllılar ise kelimelerin içinde yaşarlar. Bir anlamda o kelimelerle bozulmuşlardır. Ya da tersini düşünebiliriz. Yani düzgün olmak, deli olmak demek. Hiç bozulmamıştır. Akıllı olmaksa bozulmuş olmaktır. Düzgün olmak kötü bir şeydir. Çünkü düzgünlük zalimdir. Masum değildir düzgünlük. İstemediklerini, beğenmediklerini, çıkıntıları muktedirin istemediği gibi olan yerlerinizi kesip atar. Balerinler şekilleri bozulmuş iskelet gibidirler. Biçimlendirir. Çinliler kadınların ayaklarını düzeltir. Victoria döneminde kadınlara korse giydirerek bedenlerine şekil verilir. Aristoteles antik çağda kadınlar erkeklerin şeklinin bozulduğu haldir diyor. Şekli bozulmuş erkektir kadın diyor. Muktedir kendi üstünden tanımlıyor yani. Umberto Eco ise şöyle diyor. Güzellik tekliğe götürür. Güzellik sıkıcıdır. Ama çirkinlik sonsuzdur. Yaratıcıdır. Tanrı gibidir. Tahtası eksik olmak akıllılara has bir durumdur. Eğer tahtanız eksik değilse yeni bir şey üretme olanağınız kalmaz. Çünkü o boşluğu doldurabilmek için bir şey üretmeniz gerekiyor. Aslında tahtası eksik demek yanlış kullanım.
Tahtası tam olmak, eksiksiz tahtalara sahip olmaksa teklik olduğu için üretimi kısıtlayan bir şeydir. Dil nedir? Dil bir şeyin yerine bir şeyi koyabilmektir. Metaforlar ve metonimilerdir. Deliler metafor üretemezler. Dili ezberlerler. Rastlantısaldır yaşantılarıyla gerçekle kelimenin eşleşmesi. Akıllılar, yani bozuk olanlar, akıl sağlığı yerinde olanlarsa bir şeyin yerine bir şey koyarak üretirler. Dolayısıyla çirkinlik, bozukluk devrimcidir. Ben senin istediğin gibi olmayacağım demektir müptezel'e. Güzellikse tabi olmaktır. Onun beklediği gibi olmaktır. Teslim olmaktır bir anlamda. Delilikle aynıdır yani düzgün olmak. Dile geçişimiz, arkada çalan müziği gerçek olarak kabul edersek, içimden gelen gerçek ve dışarıdaki gerçek, akıllıların ürettiği dil de şu çizgiler, resimler gibidir. Bir problemi çözmek için, bir sorunu çözebilmek için sorun üzerinde değil, sorun üzerinde düşünen zihin üzerinde düşünmemiz lazım. Çünkü zihnin nasıl işlediğini anlarsak bozukluğu da yorumlayabiliriz. Bir insanın en bozuk yeri ya da en çirkin yeri neticede zihnidir. Daha çirkin bir yeri olamaz. En sağlıklı, en e, güzel yeri de zihni olabilir. Ama zihnin işleyişini bilmemiz gerekiyor. Aşağıda çalan, arka planda çalan müzikle ön plandaki görüntü arasında hiçbir bağlantı yok dikkat ederseniz. Var gibi görünüyor. Bizim konuştuğumuz dille anlatmak istediğimiz şey arasındaki fark gibi. Şu kitap çok güzel dediğinde bir kişi arkasında yatanın, söyleyenin kiminle yatmak istediğini anlayamazsınız orada. Çünkü söyleyen de bilmiyor. Bir şey söylüyor ama söylemek zorunda. Arka planda dönüp duran bir canlılık var çünkü. Canlılık hareket demek, enerji demek. Entropi diyelim, kaos diyelim, bir şey. Bir şey sürekli dönüp duruyor.
Akıl sağlığının yerinde olması o dönüp duranı idare etmek, canlılığa katlanabilmek, canlılığı sürdürebilmek. Bir bakıma hayatta kalabilmek için giydiğimiz maske, takındığımız hal ve hareketler, geliştirdiğimiz taktiğe diyoruz. Akıl sağlığı bu anlamda gerçekle aramıza mesafe koyuyor. Özne de o demek zaten. Kendi kendisiyle arasında kalan mesafe, bir tür yabancılaşma yani özne. Ama durumu idare edebilmek için bu sembollere ihtiyacımız var. Deli olmaksa ciddi bir ıstırap hakikaten. Evet, düzgün olmak, gerçeğe yakın olmak, hatta gerçeğin içinde yaşamak ama çok ıstıraplı ve zor bir süreç. Çığlık çığlığa doğuyoruz ve o derinlik giderek yükseliyor. Altta dönüp dur- duran dürtüyü baskılayabilmek için simgeseli geliştiriyoruz. Söze giriyoruz. Giderek bu hızlanıyor, daha sonra imlaya geliyor. Yavaşlıyor, sesler azalıyor. Her geçen dakika, her geçen saat biraz daha ölmüş oluyoruz. Sonra sessizlikler ve üç noktalar biraz daha artıyor. Sonra biraz daha, sonra da ölüyoruz.
Altta dönüp duran gürültüye katlanabilmek için bir şey yapmamız gerekiyor. Hareket etmemiz gerekiyor. Konuşmamız gerekiyor. Bir şey yapmamız gerekiyor. Yaptığımızı bunun için yapıyoruz. Bir arzu var arkasında, evet. Ama hepimizin farklı arzusu var. Bir terapistin hastasını dinlerken söylediklerinden çok bunu bana niye anlatıyor sorusu daha önemli. Kelimeler değil, eylemler. Benimle ne yapacak bu? Yani derdi ne yani? Bunları niye söylüyor? Beni nasıl kullanacak? Kafamı mı kırmak istiyor, becermek mi istiyor, ne yapıyor yani? Üstünde ne yapıyor? Değil mi? Oradan anlıyoruz. Sadece söylediklerinden değil. Ona da arzu diyoruz. Hepimizin yapıp ettiklerinin arkasında bir arzu var. Ne yaptığımız değil, profesör olarak, çiftçi olarak, öğrenci olarak arkasındaki arzuya hizmet eden bir eylem geliştiriyoruz. Ne kadar becerikli davranırsak o arzuyu o kadar zalimce uygulayabiliyoruz. Yani biz bir kaosun içinde yaşıyoruz. Hasarlı bir dünyada yaşıyoruz. Ne bileyim, evrenin bir aklı olduğuna, akıl sağlığının yerinde olduğuna güvenemeyiz. Politikacılarınkine hiç güvenemeyiz. Konuşan maddeyiz. Konuşan maddenin ereği ne olacak? Mesela akıl sağlığını överiz ama kimse akıl sağlığı ile ilgili övgüler düzmez. Akıllı insan nedir? Sürekli çocuklara ve delilere özenen, sürekli çocukların ve delilerin yaptığıyla övünen ama niye akıllı olmak <laughs> zorunda olduğunu bilmeyen varlığa diyor. Değil mi? Çıldırdık, çılgın gibiydim. Çocuklar gibi şendik falan. Ya madem matah ama katlanabilmek için akıllı olmak zorunda. O maskeyi takınmak zorunda. O maskeyi takınırken de muktedirden de kendimizi korumamız, korumamız gerekiyor. Çünkü muktedirler istemedikleri gibi davrananları çıkıntı olarak görür, keserler, biçerler. Biz de ondan korktuğumuz için çok ileri gidersek muska da takarız. Muskayla maske zaten aynı yerden geliyor. Göze batmamak için bir anlamda. Güzelleşmeye çalışırız. Muktedirin göz zevkini bozmamak için uğraşırız hayatta kalabilmek için.
Vakit çok az ve yaşamak da gerçekten çok güzel. Eğlenceli bir macera yani. Ne öğreneceğimizi bilmiyoruz. Öğrenmek için de hareket ediyoruz. Bozukluğa katlanmamız gerekiyor. Bozuk olmasaydık deli oluyorduk. Deliliği yüceltemeyiz. Delilik yaratıcı mıdır? Asla. Hiçbir şeye benzemez deliliğin yaptığı. Çok az vakit var, çok beklenti var, yapılacak çok şey var ama hepimiz ölümlüyüz. Zamanı iyi kullanmak gerekiyor. Psikanalistlere göre bir insan yeterince psikoterapiye, analize giderse mutlak anlamda akıl sağlığına kavuşabilir. En azından teorik olarak böyle. Ama hiçbirimizin ömrü bunu görecek kadar uzun değil. Hiçbir ömür deliliği mutlak anlamda ortadan kaldıracak kadar uzun değil. Bilmemeye ve huzursuzluğa beraber katlanacak. İnsan hayatı aynı şiir gibidir. Hiçbir düzeltmeye, düzeltiye boyun eğmez. Neresinden tutarsanız elinizde kalır. Tutmayın. Rahat bırakın şiiri. Teşekkür ederim.